Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar önce sağlık versin hepinize. Evinize bereket versin, mutluluk versin, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar kış geldi. Hava çok soğudu. Yayladayım, daha inmedim Mersin'e. Emoş seni göresimiz var, Emoş seni göresimiz var diyorsunuz. Bir an yanıma oğlum geldi, bir video çekeyim dedim, paylaşayım dedim arkadaşlar. Ama bir fırtına bir fırtına dondum, böyle giyindim. Arkadaşlar artık Emoş'un bahçesinde kabak hasatı var. Şu kabağı maşallah, kabağımı görüyor musunuz? Kabakları oğlum bir çek bakayım. Şöyle arkadaşlar sarı kabak. Bu an keseceğiz, bunu kaldıracağız. Şurada da koca yazdan beri kabak olmadı arkadaşlar. Üç tane kabağım oldu. Şöyle. Şu da şöyle bir kabak. Bu da aynısı. Şöyle. Şimdi birini ben keseyim şöyle arkadaşlar. Ha. Anam, anam bu bile ağırmış lan maşallah. Aha arkadaşlar. Şöyle kabak. Böyle bunların gözüne bakarın arkadaşlar. Çekirdeğini alacağım, yeniye dikeceğim diye. Allah izin verirse şöyle koyalım. Şu küçüğü de ben keseyim arkadaşlar. Büyüğü oğluma kestireceğim. Büyüğü bayağı büyük çünkü. Şunu da şöyle dipten keseyim. Anam canlı da bayağı. Allah bismillah. Anam bayağı da ağırmış uşak. Evet arkadaşlar. Emoş'un bahçesinden kabaklar. Bal kabağı bunlar. Ee, şey tatlı pişireceğiz Allah izin verirse. Böyle. Bu da böyle. Şöyle ikisini al oğlum. Ama arkadaşlar tipi de güzel. Ha şurada.
Koy, ko- koyabiliyorsan o onun yanına koy.
Oraya mı koyayım?
He, üçünü.
Ha tamam. Arkadaşlar şöyle alayım maşallah. Şöyle koyayım arkadaşlar. Aha. Şunu nasıl hiç kaldıramam. Hele oğlumu bekledim arkadaşlar öyle. Oğlum da gelsin de kaldırsın diye. Çok ağır kaldıramıyorum. Rüzgardan da bu an hiçbir iş yapabildiğim yok. O kadar çok. O kadar çok ağırmış da. Buradan kabak. Allah'ıma kurtardım varmış. Aslında çok da.
Olmuyor. Arkadaşlar pırasalarımı görüyor musunuz? Bamyalar, pırasalar. O gün demişsiniz daha domates var demiş. Evet domates de koparayım oğlum. Arkadaşlar. Aa, işte böyle çürüyor arkadaşlar. O kadar çok güzel domatesler oldu ama çürüyor böyle. Neden ise niye çürüyor? İçi toprağa değmiş. Belki de ondan çürüyor değil mi oğlum?
He.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Felaket rüzgar var, fırtına var.
Ay ay çok.
Çok da soğuk yayla.
Çok soğuk çok. Aynen benim yayla işinden sonra bitecek. Şöyle. Çiçeklerin yarısını götürdüm arkadaşlar. Yarısı kaldı şöyle. Oo. Patlıcanlarımızı da çek öteki taraftan. Arkadaşlar. Şöyle turp ektim. Şurası turp. Şu arka tarafın tere. Şu orası maydanoz. Şura marul. Evet. Görebilirsin oğlum. Şurası ha burası roka, burası turp. Şura ıspanak. İşte Emoş'un bahçesi böyle devam ediyor. Arkadaşlar bir de oğluma oğlumu çekeyim o kabağı. Kesmemiz lazım. Kabak orada kalmayacak. Arkadaşlar bunlarda böcü var. Böcü gelir yer diye burayı bekledim geceleri. Gece dışarı çıktım baktım. Geri girdim içeriye. Bu üç kabağı öyle korudum. Şaka gibi değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Durumlar böyle çok soğuk, çok çok bu. Acayip gerçekten kışın geldiği belli oldu bu. Ver bakayım oğlum. Şöyle alayım. Evet. Arkadaşlar. Şöyle turpların neyin yanından geçelim. İnşallah ileri doğru çok güzel olacak. Şöyle arkadaşlar şurada ısırgan. Sanki tarla ekilmiş gibi ısırgan. Bugün misafir geldi, biraz biçti gitti. Evet arkadaşlar kabağımızı çekelim biz. Bu kabak videosu olsun. Evet oğlum bu çayı oraya koydum. Şöyle. He dipten kes oğlum.
Elini de kesme bakayım, Allah korusun. Ha. Arkadaşlar size şu kabağımı göstereceğim maşallah. Şaka gibi değil mi kabaklar?
on kilo var.
Vardır <laughs> büyük, şey ağır. Evet.
Kayıyor da.
Kayan oğlum kocaman. Benim gücüm yetmez diye öyle seni bekledim oğlum benim de kabakta. Şöyle kedi. Maşallah Allah nazardan esirgesin diyelim. Kedimiz de var. Aa şöyle kedisiz ev olur mu? <laughs> Kedi de var. Aha. Omuzladı benim oğlan. Şöyle. Abo arkadaşlar do yayla artık doğa, manzara. Her şey çok güzel ama <coughs> şöyle harika her yer. Şöyle kayalar artık meşe ağaçları yaprakları döküyor. Şöyle. Şöyle. Koptu mu sapı? Niye öyle oldu? Ha. Arkadaşlar şöyle. Küçük kabaklar da döküyor ama keşke olsa şöyle. Şöyle kabaklar da var. Ama bakalım. Ay o kadar çok soğuk ki anlatamam. Arkadaşlar hava öyle soğuk, öyle fırtına. Gerçekten dondum dondum. Şu videoyu çekeseye kadar don. <coughs> Arkadaşlar gerçekten şu videoyu çekeseye kadar dondum desem inanır mısınız? Karpuz da buldum arkadaşlar bakın. Kabağın altında kalmış, ben görmemişim bunu. Bir de çatlamış karpuz. Şöyle göstereyim. Evet. Ay ay. Kabaklar dökmüş arkadaşlar. Şuralarda küçük kabaklar var daha. Ama çok soğuk hava. Şimdiden sonra nasıl olacak? Buraya arkadaşlar samırsak diktim. Şuraya soğan diktim. Lahana var. Marullar var. Bunları ayrı çekeceğim arkadaşlar. Sizinle paylaşacağım. Şu rokanın güzelliğine bir bakın. Kış geldi ama şey tohuma oturdu arkadaşlar. Tohum. Ay üşüdüm de nasıl konuşacağımı bile bilmiyorum arkadaşlar. Evet şuralar hep pesik falan dolu. Evet arkadaşlar. Mersin'in Aladağ köyünden sizlere sevgiler saygılar sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Selametle kalın arkadaşlar.